Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle bu parkı gezeceğiz arkadaşlar. Hadi İlknur Ahsen gidin bakalım. Burası böyle kocaman bir park var. Oturma alanları var. Çocuklar için oyun parkı var. Spor alanı var.
Arkadaşlar burası yürüyüş alanı.
Evet, burası böyle yürüyüş alanı ama bizimkiler yürümüyor, koşuyor. İlknur'la Ahsen koşuyor. <laughs> Ahsen bizi bekleyecek mi? Hayır, Ahsen bizi beklemiyor. Aldı başını gidiyor. İlknur beklesenize. Evet arkadaşlar, şuraları şöyle temizleyek. Ama şu tarafı ana yol. O yüzden biraz araba sesi olabilir arkadaşlar. Ama güzel bir park. Biz bu parkı bayağı seviyoruz. Değil mi İlknur? <laughs> Ahsen sen neredesin ya? Ayıcık burada, Ahsen yok. Ahsen nerede? Aa, Ahsen de buradaymış. Ahsen buldum seni, buldum seni. Ah, Ahsen yok. Ayıcık var ya. Ahsen nerede ya? Ahsen sen neredesin? Ahsen burada. Hadi gel. <laughs> Ahsen'i bulduk. Evet, ileride çocuk parkı var. Ama çocuk parkına gitmeyi düşünmüyoruz. Değil mi Ahsen? Değil mi Ahsen? Evet. Değil mi Ahsen? Ahsen bize baksana. Değil mi Ahsen? Hı hı, parka gitmeyeceğiz değil mi? Gitmeyeceğiz. Ahsen hayır ya, burayı gezelim. Parka marka gitmeyelim.
Gidelim.
İlknur olmaz.
Gidelim lütfen.
Anneciğim 5 dakika.
Tamam.
Anlaştık mı? Evet, Ahsen de koşuyor, İlknur da koşuyor. Çimlerden koşuyorlar arkadaşlar. Ben de onları takip ediyorum. Ve park burası. Darararam. Ablası Ahsen sallansın. Arkadaşlar bu parka biz geçen gelmiştik. Belki oradan hatırlıyorsunuzdur. Sadece iki salıncağı, küçük bir kaydırağı olan bir parktı. O zaman bu parka geldik ama parkın içini gezmedik. Şimdi parkı gezelim dedik. Ahsen biraz sallanacağız, gideceğiz, tamam mı? Öyle anlaştık, tamam mı Ahsen?
Tamam.
Ahsen hadi şimdi gidelim, parkı gezmeye devam edelim. Ahsen biraz sallandı. Hadi gel. Hadi gel bakalım böyle.
Hadi.
Hadi koş ablaya.
Ya ama Ama
Evet arkadaşlar, gezime devam ediyoruz. Burası böyle akşam olduğunda açıyorlar burayı. Çok güzel oluyor değil mi İlknur? Hatta biz burada bir kısa video da çekmiştik daha önceden. Belki oradan hatırlarsınız.
kanalımızda var benim.
Evet, kanalımızda var. İzlemeyi unutmayın arkadaşlar. Hadi Ahsen.
Abone olmayı.
Hayır, gidiyoruz. Şu ağaçları da çekelim. Ahsen hadi ilerle anne. Hadi hızlıca gideceksin mi? Hadi bakalım önce kim gidecek? Yarış yapalım mı? Bak abla gitti. İlknur gitti. Ahsen ayıcını düşürdü arkadaşlar. Ahsen burada kalıyor. Biz İlknur'la gezmeye gidiyoruz. Böyle de oturaklar var arkadaşlar. Karşılıklı oturmak isteyenler. Her türlü. Evet arkadaşlar, burası da böyle büyük kocaman ağaçlar var. Arada yol var. Şöyle çok güzel bir park. <laughs> Ahsen'le İlknur kayboldu bile. Biz burada bir tane VS videosu da çekmiştik. İleride de spor yapmak isteyenler için alan var. Burada da böyle yürüyüş alanı var. Ha, burada çok güzel saklambaç var bak. Ahsen, İlknur. Ne yapıyorsunuz? Ah, Ahsen koştu. Ahsen. Neredesin sen? Ahsen buradaymış. <laughs> Burası da böyle arkadaşlar. İlknur ağaçlar içinde. Ah. Ah, Ahsen ağaçla kavga ediyor. Ahsen kim kazandı? Kim kazandı, sen mi ağaç mı? <laughs> Kim kazandı Ahsen? <laughs> Ahsen kazanmış. Bak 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 bak. <laughs> Hadi Ahsen arkadaşlara görüşürüz diyelim mi?
Evet.
Diyelim mi? Arkadaşlar bunun daha devam var. Bu park bayağı büyük. Ama biz burada bitireceğiz. Değil mi Ahsen?
Evet. Abone olmayı, ziline basmayı ve like.
Like atmayı unutmayın.
Bye bye.
Ahsen sen de bay bay yap. Görüşürüz arkadaşlar.